Arkadaşlar. arkadaşlar, arkadaşlar bugün oyun oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada çarkımız var ve oyuncaklarımız var. Evet. Her oyuncak e, rakam yazdık. Burada da çarkı döndüreceğiz ve ne rakam gelirse, bakın böyle, cennete bir geldi. Bir Evet, bir numaralı şey kalemmiş. Kalemi alıp onun oluyor arkadaşlar. Şimdi. Oradan böyle bir bakalım. Bakın tamam, arkadaşlar. 20 tane oyuncak var. He, şimdi tamam. şimdi ne, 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 kimden başlayalım? Ubay Dede. Ubay Dede. Yok. Ubay Dede'den başlayalım. Oynama yapmadan. Hı. Hadi. 1 2 3 dokun. Ne dedi? 16. 16. 16. Saat. Kız Ay. Saati saati, Kız saati Efendim, çıktı. Kız saati giyecek mi ha? Kız saati. Benim bir saatim var da. Kim alsın benden? Hadi saati e, bir tarafa koy. Bir tarafa koydu. Şimdi ben cennette. Şarkı çevir. Hadi dostlar çok düştü. Daha. Bir, iki, üç. Eee baktı, baktı. Yok yok. Bak. Bir şey sayılmaz bakarsa da tamam şimdi bak ben 19 19 19 numaralı evet. o, o, oyuncak o, oyuncak çıktı göster cannet bize gel gel göster 19 hmm. çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi orada şimdi şimdi benim sıram hadi Ela'da sıra sonra, sonra. Fatma'da 13 10 çıktı. 13. Oh. Set çıktı arkadaşlar. Ay, bu benim, <laughs> hepsi benim. Evet. Ay. Onları Ay. orada bırakalım. Tamam. Rakamı alalım. Arkasına evet seni sende kalsın. Rakamı aldı. Şimdi kimde sıra? Ubeyde'de. <laughs> Hayır, patlatmadan, patlatmadan. Hadi, geçireyim. Bir Hayır, de, şimdi, bir dakika. Hayır bitti. Hadi. Bir dakika bir dakika. Tamam hadi. Biz yer kapalı. Şimdi iki, bir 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 yer. Yer. Bir yer mi çıktı arkadaşlar? Araba. Çok güzel. Araba çıktı. Büzel. Hayır araba Bence. değil. Bence. Bunun içinde bir şeyler var da. Evet. Arabayı etrafa koy. Bir yere koy. Şimdi. Ubaydı. Ubaydı. Tekrar yapalım. Ha, sıfır. Sıfır çıktı bu Hadi kimde sıra? Cennette. 6. 6 Altı. Altı. Altı Altı numara. Evet. Boyama defteri. Boyama defteri çıktı cennette. Gördüğünüz gibi. Onu bir tarafa bir koy. Şimdi sıra. kimde sıra? El adam. El adam. kapalı. Hadi. Dokun. Bir. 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 Kalem alacaksın Fatma. Kalem kazandı. <laughs> bir tarafa koy. Tamam. Tarafa. Benim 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 de. Benim de. Şimdi senin sırası. Ben sırası. 12 12. 12, 12, 12, 12, 12. 12? Ha orada buldum. Orada <laughs> yukarıdaki çark. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar orada rakamı 12. aldı. Şimdi Ubeyde'ye verelim. Evet. Ubeyde al. Yok yok onu alma fakat rakamı al. Arkadaşlar gördünüz mü? Orada rakamı aldı Ubeyde. Kaybetme. Şimdi kimde sıra? Bende. Cennet, cennette. Cennette sıra. Çarpı bir çevir. Hadi çevir çarpı. 12. 12. 12, 12, 12. 12. Burada. 12. 12. 12. 12 Obayı aldı. Hiçbir şey almıyor. Hiçbir şey almıyorsun. Tamam mı? Tamam. Şimdi bende sıra arkadaşlar. Ubay de çok şanslı bir kişiymiş. 我尼舅，我尼舅，我尼舅。 Evet. Hayır, hayır Fatma Yok, Fatma evet. şimdi yaptı. burada. <murra> hayır, ben ha. Hepsini Oooo. kazandı. Oooo. Hepsi, Kazan. Çok güzel. Oooo. Onları Harika. taşımayalım. Şimdi rakamı, Aa, aldım, rakamı alalım ben Arkadaşlar çok güzel bir set çıktı. Ya e evet bu da çok. Evet. Şimdi cennette cennette sans. Oh. 4 8 8 numaralı 10. köpek aldım. Bir köpek aldı, sevimli bir köpek aldı. Şimdi, Şimdi. benim sıram arkadaşlar. Aa <gülüyor> ya <gülüyor> koymadım elimi ya. Ben kızım. Yo ben küçük. Yo. 17. bak ya, Aldım, aldım. Aldı. Aldı arkadaşlar. Hiçbir şey tamam. kazanamadı. Evet. Fatma da sıra. Arkadaşlar yanlışlık oldu. Şimdi bakın. 8. 2 çıktı. 8. Ben aldım. 8'i aldı. 12'nin hiçbir şey ya. sayılmıyor. Şimdi bayılacağız sıra. Tamam. Ben. ben yok ben de ben de. cennet. Evet ben. Evet. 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 Sürpriz evet. kutu var. Gel. Kutu, kutu. Kutunun içinde ne var? Göster. Gel. Kutunun içinde ne var? Bir bakalım. lira. lira çıktı. Evet. Ne yazık Güzel olurdu. Herhalde geziyorsun. Bir dakika. Baktı. Baktı. Evet baktı. Bir daha yapalım. Gizliğin kapat. On On alın. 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 14 sayalım hadi. Evet, evet, 12. 12. 12. Bir daha yap. Evet. Bir daha. bir daha yapalım. Yok bir daha değil. Ee, şimdi Elada Ela sıra. Yok Ela da sıra. şimdi Elada sıra. 7 koyacağım. 7. 7 mi? Evet. 7 bakalım. 7 top 7 topta. aldı. Yok Fatma, Fatma aldı. Fatma. Şimdi Fatma'da sıra. Hadi bir tane yerme ama almıştık. Tamam. Ee, Kalan ya Hadi şimdi. Şimdi e, odayda. Benim ben sıra sen. Evet. Arkadaşlar şimdi e, çok uzun süre oldu. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey kazanmazsan bir daha tekrar ediyorsun tamam mı? Tamam tamam. 5 5 yani burada. He, burada. Ee, burada. Arkadaşlar. arkadaşlar Harika takvimi Bak burada. Tamam şimdi Hadi, onu al. al. Oraya koy. Ben şimdi sıra. Yeni arkadaşlar. Bir, Altı. Altı. Altı bir Altı. daha. Bir daha. Aldı bir daha yapalım. 13. 13 de alınmış. Ne var yani? Bir daha. Evet. Bir daha. 15. 15 çıktı. 15 arkadaşlar çıktı. Her yerden 15 çıktı. Evet 15 15 şimdi 15 evet, tamam. erkek saati. Ee, maalesef e, e. bana çıktı ki kızın saati ama onun ki erkek saati. Şimdi bir daha. Şimdi hmm. kimde Elada? 1 almıştı. Alınmış 1. 13 almıştı. 8. Arkadaşlar çarkı bir daha çeviriyor. 3 ne Set aldı. Hayır, ben alacağım size. Ama ben aldım. Arkadaşlar burada Aa, Aa, ne kadar da Şimdi 3'ü burada bırakalım. Şimdi kimde sıra? Bende. Hayır Fatma'da. Fatma'da. Bir dakika. Hadi, Bir dakika. Hadi Bir çevir. Çevir. 16. 16. 16, 16 almış. Arkadaşlar ne kazandı? 10 kazandı arkadaşlar gördüğünüz Anne. gibi. 10 kazandı. Neydi 10? 10. Yaşar ama. Küçük araba, küçük. Küçük, küçük araba. araba. Aa, gideyim. orada, orada ne var? Bir rakam daha var. Evet. evet. ben göreyim de. 11. rakam? On bir. On bir. On bir burası. Onu al. Al. Ol. Fatma. Fatma onu al. Fatma ne? Rakam al. Rakamı. Şimdi rakamı aldı. Şimdi kimde sıra? Ubayda. Ubayda'da. Sıra. İçinde. Bakın. kaldı. Ve 10 18. 18 de kaldı. Hı. Şimdi 19. başka hayır oyun yapalım. Arkadaşlar bir dakika başka oyun ben. yapacağız.